Kur'an'dan Damlalar İsmail Dinçer. Kur'an'a abdestsiz dokunulmaz denmesinin hikmeti. Toplumda hep Kur'an'a abdestsiz dokunulmaz diye söylenir. Abdestsiz dokunulmaz denmesinin hikmeti nedir? Abdest nedir? Abdest vücudun dışını mı yıkamaktır yoksa aklını ve gönlünü mü temizlemektir? Abdestsiz dokunulmaz denilen okuduğumuz Mushaf-ı Şerif midir? Yoksa canlı bir kitap olan vücudumuzun hakikatleri midir? Abdest dokunulamaz denilen Allah'ın hakikatleri olabilir mi? Yani aklı ve gönlü kirli olan kişi hakikatlere eremez denilmek istenmiş olabilir mi? Abdest vücudumuzun dışını suyla yıkamak mıdır? Yoksa aklımızı ve gönlümüzü temizlemek midir? Abdestten murat nedir? Kur'an nedir? Mushaf-ı Şerif nedir? Burada bizlere belirtilen suyla alınan abdest mi yoksa aklımızın ve gönlümüzün temizlenmesi midir? Suyla olan temizlenme bedenimizin dışını temizler. Oysa aklımızın ve gönlümüzün temizlenmesi aklımızda olan tüm kötü düşüncelerden, batıl bilgilerden ve gönlümüzde olan kötülüğe yol açan hal, hareket ve eylemlerden kendini temizlenmektir. Vakıa Suresi 79 ayette tecelli ettiğinde ortada henüz kitap haline getirilmiş bir mushaf yoktu. Yazılanları incelediğimizde görüyoruz ki Vakıa Suresi 79. ayet Mekke'de tecelli etmiştir ki ortada henüz mushaf yoktur. Abdest bile hicretten sonra emredildi diye yazılır. Mushaf-ı Şerif Hz. Muhammed'in vefatından sonra toplanmaya başlanmış ve kitap haline getirilmiştir. Bu konu çok hassas bir konudur. Vakıa Suresi 79. ayet meali. Ancak tertemiz olanlardan başkası ona temas edemez, onu anlayamaz. Vakıa Suresi 79'u delil göstererek Kur'an'a abdestsiz dokunulmaz söylemini iyi incelersek aslında söylenen hakikatin ne olduğunu anlarız. Kur'an nedir diye Mushaf-ı Şerif'i incelediğimizde anlıyoruz ki Kur'an denilen kitap her bir varlıktır ve tüm kainattır. Mushaf-ı Şerif değerli bilgiler taşıyan, yani manevi bilgiler taşıyan sayfalar demektir.
Kitap haline getirilmiş sayfalar demektir. Mushaf-ı Şerif kulların matbaada basarak oluşturduğu kitaptır. Kur'an Allah'ın oluşturduğu canlı kitaptır. Yani her varlıktır, tüm kainattır. Mesela göz adına yazılan tüm kitapları insanlar yazmıştır. Ama gözün kendisi, yani gözün adına yazılan kitapların kaynağı canlı kitap olan başımızdaki göz organı Allah'ın oluşturduğu kitaptır. Dünyada göz adına yazılan tüm kitapların kaynağı canlı kitap olan gözün kendisidir. Vakıa Suresi 77. Muhakkak ki tüm varlık elbette Kur'an-ı Kerim'dir. 78. O varlık kitabının içinde gizli bir alem vardır. 79. Ancak tertemiz olanlardan başkası ona temas edemez, onu anlayamaz. İnsanın vücudu bir Kur'an'dır. Her varlık bir Kur'an'dır. Tüm kainat bir Kur'an'dır. İnsan canlı Kur'an'dır. Kur'an birlik içinde okunan şey demektir. Okunacak olan kişinin kendi vücut kitabıdır. Her varlık, her kişinin vücudu, tüm kainat, zerreden küreye olan tüm varlık okunabilecek, anlaşılabilecek bir şekilde var olmuştur. Her kişinin vücudu bir Kur'an'dır. Tüm gerçekler kişinin vücut kitabında satır satır yazılıdır. Her varlık bir Kur'an'dır. Her varlığın içinde olan nitelikler, hakikatler birer ayettir. Ayet, işaret, delil, iz, belirti, hakikati gösteren deliller demektir. Yusuf Suresi 105 Meali. Göklerde ve yerde nice ayetler vardır ki yanında gelip geçerler ve onlar onun farkına varamazlar. Anlıyoruz ki her varlık bir ayettir. Her varlığın içinde olan deliller birer ayettir. Eğer kişinin gönlü kirli ise, yani abdestsiz ise, kişi kendi vücudunda ve her varlıkta olan hakikatlere temas edemez, hakikatleri anlayamaz. Kişinin hakikatleri anlaması, onlara temas edebilmesi için öncelikle gönlüne abdest aldırmalıdır. Gönlümüzde olan gurur, kibir, benlik, inat, hasetlik, fesatlık, fasıklık, dedikodu, çekiştirme, iftira, yalan, birine hor bakma, birini yüce görme, makam hırsı, şan hırsı, para, mal, mülk esareti, aldatmak, hak yemek, çalmak, birine zarar vermek, kötülük yapmak, kişilerin makamına göz dikmek, çekememek, kişilerin zerre miktar olsa da parasına, malına, mülküne göz dikmek, bunlar ve bunlar gibi bizleri kirleten tüm kötü hallerden temizlenmek gerekir.
Ve böylece gönül abdestine ulaşmak gerekir. Yoksa vücudumuzun dışındaki kiri görür de içindeki bu kirleri görmezsek asla abdestli olamayız. Abdestten murat aklımızı, gönlümüzü temizlemektir. Gönlü temiz olmayanın Kur'an'ın sunduğu manaya ulaşması, o manaya temas etmesi olamaz. 1000 defa suyla vücudun dışını yıkasak, gönül temiz olmadıktan sonra kişi hep kirlidir, kişi abdestli sayılamaz. Hakikatlere ancak ve ancak gönlünü temizleyenler ulaşabilir. Gönül temiz olmadan Allah şuuruna ulaşmak mümkün değildir. Gönlü temiz olmayan kişi her gün 1000 defa suyla abdest alsa, 1000 rekat namaz kılsa Allah hakikatini anlayamaz, gönül cennetine adım atamaz. Gönlü temiz olan çevresinde iyi hallerle hareket eder. Hiç kimseye zerre kadar zarar vermez. Tertemiz düşünceler ve tertemiz huylar içindedir. Enfal Suresi 37. Temiz huylu olanla kötü huylu olan Allah'ın hakikatlerini anlayıp anlamadığına göre ayırt edilir. Gönlüne abdest aldıran kişi Allah'ın hakikatlerine temas eder, hakikatlerin manalarına ulaşır. Eğer kişi çevresine zarar içindeyse işte o kişi abdestsizdir. Kişi suyla abdest alsa bile çevresine zarar veriyorsa, dedikodu yapıyorsa, birilerine hor bakıyorsa, hasetlik, fesatlık içindeyse, bulunduğu makamda gurur, kibir içindeyse, çalıyor, çırpıyorsa, dünya malına, mülküne esir ise işte o kişi abdestsizdir. Allah'ın temizlenin, gönlünüzü temizleyin, kirlilikten geçin öğütlerini anlamamış demektir. İşte abdestsiz Kur'an'a dokunulmaz denilmesindeki hikmet, gönlü abdestli olmayan, yani aklı ve gönlü temiz olmayan kişi kendi vücudundaki ve cümle varlıktaki Allah'ın hakikatlerini anlayamaz demektir. Vakıa Suresi 79. Ancak tertemiz olanlardan başkası ona temas edemez, onu anlayamaz. Bu ayetteki mesaj çok anlamlıdır. Aklımız ve gönlümüz kirli olduğu müddetçe Allah'ın hakikatlerine ulaşmamız, o hakikatlerle temas içinde olmamız mümkün değildir. Abdest, vücudun dışını yıkamak değil, aklını ve gönlünü temizleme hakikatidir. Abdest, tüm batıl bilgilerden arınmaktır. İlmi olarak hareket etmektir. Eğer kendi vücudumuzdaki ve cümle varlıktaki hakikatlere temas etmek, o hakikatleri anlamak istiyorsak aklımızı ve gönlümüzü temizlemeliyiz.
Aklımızı temizlemek, tüm batıl bilgilerden temizlenmekle mümkündür. Gönlümüzü temizlemek ancak ve ancak yaptığımız hatalardan dönmek, kimseye zerre kadar zarar vermemek, kendimize varlık isnat etmekten vazgeçmek ve vücudumuzun hakikatlerine dayanarak ilmi bir yol almakla olur. Abdest, tüm fena hallerden temizlenmektir. Allah'ı idrak etmek isteyen kimse vücudunun dışını değil, aklını ve gönlünü tüm cehalet hallerinden temizlemelidir. Aklı ve gönlü temizlenen kişi kendi vücut Kur'an'ını okur, onu anlar. Nisa Suresi 49. Nefislerini anlayan, fenalardan temizlenen o kimseleri gördüm, değil mi? Ancak Allah'ı anlamak isteyen kimseler cehaletten temizlenirler ve onlarla zerre kadar zulüm yoktur. Aklı temiz olan kişi batıl bilgilerle hareket etmez. Her an ilim ile hareket eder. Gönlü abdestli olan kişi hal ve hareketleriyle salih amelde olan kişidir. Gönlü abdestli olan herkesin derdiyle dertlenir, kişilerin sıkıntılarını içinde hisseder, elinden geldiğince yardım için koşar. Asla zengin olma, mal mülk edinme derdine düşmez. Kimseyi kandırmaz, kimseye zerre kadar zarar vermez. Aklı ve gönlü temiz olan abdestlidir, Müslümandır. Müslüman olan kişinin içi de dışı da temizdir. Aklı ve gönlü kirli olan ne yaparsa yapsın abdestsizdir, iman makamına ermemiştir. İşte abdest denilince bedenimizin dışını yıkamak olarak düşünmemeliyiz. Aklımızın ve gönlümüzün her türlü gurur, kibirden, kötülük düşüncesi ve eylemlerinden temizlenmesi olarak düşünmeliyiz. Gönül erlerinden Hasan Fehmi Tezdoğan bir şiirinde abdest konusunu dile getirmiştir. Abdest alan su ile onun dışı pak olur. Kalbi zikir olursa onun içi pak olur. Bir odanın içinde bir süpürge olmazsa ona giren bir kişi bir daha girmez olur. Bir bardağın üstüne yaldız cila verseler, necis olsa içinde suyu içilmez olur. Evet, suyla ne kadar abdest alırsak alalım, aklımız ve gönlümüz temiz olmadığı müddetçe abdestli sayılmayız.
Allah diyerek aldattılar. Allah adını kullanarak Allah diyerek bir şeyler söylemek için başladılar. Allah dediler, peygamber dediler, Kur'an dediler, ayet, ibadet dediler. Allah adını anlattılar, din adına anlattılar. Emirler koydular, yasaklar koydular, korkular koydular. Oysa niyetler farklıydı. Onlar da duyduklarını Allah adına aktarıyordu. Arkadaki asıl niyeti çözemedik. Kur'an'ın mesajını anlayamadık. Kur'an'da yüzlerce düşünün, akledin, araştırın, gözlemleyin, tefekkür edin, tezekkür edin, şahit olun gibi uyarılar vardı. Düşünmek dinden çıkmaktır dediler. Düşünmek Allah'a inkara götürür dediler. İbadet etmeyen öldürülür dediler. Sen ne bileceksin dediler. Sen ne anlayacaksın dediler. Gavslar bilir, evliyalar bilir, mürşitler bilir dediler. Oysa Kur'an anlayışın, düşünesiniz, akledesiniz diye ayetleri sunduk derken bize düşünmeyi Allah'a inkar diye öğrettiler. Din adına, Allah adına, Allah diyerek aldattılar. Fatır Suresi 5 Meali ve aldatıcılar sizi Allah diyerek aldatmasın. Ayetini hep okuduk ama uyanamadık. Bizi Allah ile bağladılar. Kur'an ile bağladılar, sünnet diyerek, hadis diyerek bağladılar. Korkuttular. Allah emri dediler, sorgulamadan yap dediler. Allah adıyla aldattılar. Allah kadını dövün der mi diye düşündük. Allah'ın emri dediler, Kur'an'da var dediler. Darabe kelimesini dövmek diye öğrettiler. Öyle mi acaba diye düşünürken bile korktuk. Böyle düşünmekle, Kur'an kelimelerini incelemekle Allah'ı inkar mı ediyoruz, dinden mi çıkıyoruz acaba diye tedirgin olduk. Allah kadını neden dövün demiş olabilir ki? Bir hikmeti var mı acaba diye düşündük. Bu doğru olabilir mi diye düşünürken çekindik. Nisa suresi 34. ayetteki darebe kelimesini dövmek diye çevirmek doğru muydu diye düşündük, araştırdık. Korkumuz bizi bırakmadı ama yine de düşündük çünkü aklımıza, gönlümüze yatmıyordu. Oysa darabe kelimesi vurgulamak, isabet, darbe, sarsmak, vurmak, kendine getirmek, ortaya koymak, çıkarmak, hakikati göstermek, hakikati sarsıcı şekilde ortaya koymak gibi anlamlara geliyormuş. Araştırınca anladık. İbrahim Suresi 45.
Ve darabna leküm. Size hakikatleri vurguladık. Taha suresi 77. Fe edrib lehum. Onlara hakikatleri vurgula. Oysa darabe kelimesi vurmak, dövmek değildi, vurgulamaktı. Hakikatleri vurgulamak, hakikatleri delillerle ortaya koymaktı. Allah adıyla aldattılar, Allah diyerek aldattılar. Kadınları dövün, ikişer üçer dörder alın, istediğiniz zaman boşayın dediler. Onların ruhu yoktur dediler. 6 yaşında kız çocukları ile evlenebilirsiniz dediler. İstediğiniz kadar cariye alın dediler. Bunlar Allah'ın sözleri dediler. Allah'ın sözleri olabilir miydi bunlar? Allah adıyla aldattılar, Allah diyerek aldattılar. Allah'tan korkun dediler. Oysa Kur'an Allah sevgisinden bahseder. Korku şeytanın dostlarına aittir der. Ali İmran Suresi 175. ayet. Şeytanı hallerde olanlar ancak kendi dostlarını korkuturlar. Allah adıyla aldattılar, Allah diyerek aldattılar. Namaz kılmaz isen, oruç tutmaz isen, hacca gitmez isen kafir olursun dediler. Oysa Kur'an bizlere ibadetlerin şekli yönünü değil, kalbi yönünü tarif etti. Salatın derin manalarına işaret etti. Salat, Bakara suresi 43 ve birçok surede salatı ikame, Nisa suresi 103. Bakara suresi 110. ayet, Salat-ı Vusta, Bakara suresi 238, Salat-ı Daimün, Me'aric suresi 23, Salat-ı Sahun, Maun suresi, Kada Salat, Nisa suresi 103, Salat-ı Hafizun, Me'aric suresi 34, Tayr Salat, Nur suresi 41, Musalli, Bakara suresi 25, Maun suresi, Salli, Ali İmran suresi 39, Salah, Nahl suresi 119, Salavat, Bakara suresi 238. Secdenin, kıyamın, rükûnun manasal boyutlarına işaret etti. Cümle varlığın her an secde halinde olduğuna işaret etti. Neydi varlığın secdesi? Her an olmakta olan secde neydi? Rad suresi 15 meali. Göklerde ve yerde olan ne varsa, istese de ve istemese de ve onların gölgeleri dahil sabah akşam hiç durmadan Allah'a secde ederler. Allah adıyla aldattılar.
Sadakayı, fitreyi, zekatı hep para yardımı olarak öğrettiler. Oysa sadaka doğru olan, gerçek olan, sadık olan, dosdoğru hareket eden demekti. Allah rızası için sadaka, Allah rızası için Allah hakkında doğru bilgi verir misin demekti. Oysa fitre, fatır kelimesinden geliyordu. Fatır, fatara, fitrat, iftar, fıtır, fitre aynı anlamlar taşıyan kelimelerdir. Oysa zekat, zeka kelimesinden geliyordu. Temizlenmek demekti. Ala suresi kat efleha men tezekka meali cehalet hallerinden temizlenen kimse ise kurtuluşa erer. Allah adını aldattılar. Kurban kesmeyi hayvan kesmek diye öğrettiler. Oysa kurban kurp kökünden geliyordu, yakınlık demekti. Kaf suresi 16. Meali biz ona şah damarından daha yakınız. Oysa kurban hayvan kesmek değildi. Kendi hayvaniyetini kesmekti. Kendine varlık nispet etmekten vazgeçmekti. Allah'a olan yakınlık sırrına ermekti. Allah adıyla aldattılar. Kur'an'ı kitap olarak öğrettiler. Ayeti mushafta yazılan yazı olarak öğrettiler. Sureyi mushafta başlıklar olarak öğrettiler. Oysa Kur'an tüm kainatı kitap bilmekti. Tüm kainatı okumaktı, kurulu bir nizam olan kainatı incelemekti. Oysa ayet her varlıktaki sonsuz işaretlerdi, delillerdi. Oysa sure suretlerimizdi, tensel bedenlerimizdi, varlığın suret yönüydü. Bedenlerde olan okunacak yöndü. Sünneti Hazreti Muhammed'in sünneti, yaşamı diye öğrettiler. Oysa sünnet, sünnetullah kelimesinden geliyordu. Allah'ın sünneti yeryüzünde Allah'ın işleyişi demekti. Gönül, güzel gönüllü Hazreti Muhammed bu yolda ne güzel örnekler sunmuştur. Onun için Mushaf'ta onda sizin için güzel örnekler vardır diye bildirildi. 124 bin peygamber geldi, hepsi erkek, kadından peygamber olmaz dediler. Rical kelimesini erkek diye öğrettiler. Oysa Resul, Nebi boyutunda cinsiyet olmazdı. Kölelik, cariyelik var dediler. Oysa Kur'an kölelik, cariyelik yoktur der.
Kişi ve tüm varlık sadece Allah'ın kuludur. Kulun kula kulluğu yani köleliği yoktur. Hep Allah adına, din adına aldattılar. Masumdu çünkü gönüller Allah deyince hemen inanıyordu. Zaten şeytanın asıl amacı Allah diyerek kandırıp kendine şan, şöhret, saltanat kurmaktı. Masum gönüllerden kendine saltanat kurmaktı. Rahman, Rahim, Cemal, Celal, Hamd, Şükür, Bismillah, Resul, Nebi, Melek, İblis, Şeytan ve yüzlerce kelimeyi hep başka anlamlarda anlattılar. Düşünmeyin, inanın dediler. Düşünürseniz Allah'ı inkara gidersiniz, dinden çıkarsınız dediler. Oysa Allah'a hiç şahit olamamıştık. Din nedir hiç bilememiştik. Oysa düşünün dedi Kur'an, düşünün, şahit olun, şahit olmadan inanmayın. Bir ilim ifade etmeyen şeyin ardına düşmeyin. Tefekkür edin, size anlatılan her şeye inanmayın. Atalardan gelen bilgilere hemen inanmayın, araştırın. Cümle varlık ayettir. Aradığınız tüm hakikatler varlığın bizzat kendisinde. Kendinizi bilin. Düşünmeyenin, akletmeyenin imanı olmaz. Aldatıcılar sizi Allah diyerek aldatmasın dedi. Bu yazı da sizi aldatmasın. Gerçek ancak ve ancak sizin şahit olduğunuz, gördüğünüz, kokladığınız ve ince noktasına kadar ilmi olarak tanıdığınız, aslına ulaştığınız gönlünüzün tattığı alandır. Başkalarının söylediği değil, kitapların yazdığı değil, sizin tanıştığınız, bildiğiniz, şahit olduğunuz alanlardır. Ezanda günde 20 defa okunan eşhedü buna işaret eder. Bizler aktarılan her bilginin aslını bilmediğimiz müddetçe sorgulamadığımız, araştırmadığımız, düşünmediğimiz, şahit olmadığımız müddetçe aldatıcılar bizi Allah adını kullanarak aldatmaya devam edecektir. Kimseye değil sözümüz, kimsenin inancına, ibadetine yoktur bir sözümüz. Kendi gönlümüz iledir muhabbetimiz, kendimizedir sözümüz.